Smart Contract'ların Teknik Yapısı ve Uygulama Alanları. Blockchain teknolojisinin en önemli yeniliklerinden biri olan akıllı kontratlar, geleneksel sözleşmelerin dijital dünyada evrimleşmiş hali olarak karşımıza çıkar. Bu yazılım protokolleri, önceden belirlenmiş koşullar gerçekleştiğinde otomatik olarak yürütülen şeffaf ve değiştirilemez işlem dizileri olarak tanımlanabilir. Akıllı kontratlar, aracıları ortadan kaldırarak işlemlerin daha hızlı, güvenli ve maliyet etkin bir şekilde gerçekleştirilmesini sağlar. Smart Contract'ların teknik temelleri. Smart Contract'lar, özünde blockchain üzerinde çalışan bilgisayar programlarıdır. Bu programlar, Ethereum gibi platformlarda EVM, Ethereum Virtual Machine, üzerinde çalışır ve blockchain'in sağladığı güvenlik, şeffaflık ve değiştirilemezlik özelliklerinden faydalanır. EVM, dağıtık bir bilgisayar gibi çalışarak aynı kodun ağdaki tüm düğümlerde aynı şekilde çalışmasını ve aynı sonuçları üretmesini garanti eder. Programlama dilleri ve geliştirme ortamları. Smart Contract geliştirme ekosistemi, farklı ihtiyaçlara ve kullanım senaryolarına uygun çeşitli programlama dilleri sunar. Ethereum ekosisteminin ana dili olan Solidity, JavaScript'e benzer söz dizimi ve nesne yönelimli programlama özellikleriyle öne çıkar. Güçlü tip sistemi ve zengin geliştirme araçları sayesinde geliştiriciler güvenli ve ölçeklenebilir kontratlar oluşturabilir. Güvenlik odaklı projelerde tercih edilen Vyper, Python benzeri söz dizimi ve sınırlı ama güvenli özellik setiyle dikkat çeker. Vyper'ın tasarım felsefesi, kodun okunabilirliğini ve güvenliğini ön planda tutar. Bu dil, özellikle finansal uygulamalar gibi yüksek güvenlik gerektiren projelerde tercih edilir. Modern blockchain platformlarında kullanılan Rust ise yüksek performans ve memory güvenliği özellikleriyle öne çıkar. Özellikle Solana gibi yüksek performans gerektiren blockchain'lerde tercih edilen Rust, zengin ekosistemi ve güçlü topluluk desteğiyle geliştiricilere geniş olanaklar sunar. Smart Contract yaşam döngüsü. Smart Contract'ların yaşam döngüsü, dikkatli planlama ve sürekli izleme gerektiren karmaşık bir süreçtir. Geliştirme aşamasında öncelikle kontratın gereksinimleri detaylı şekilde belirlenir ve güvenlik öncelikli bir yaklaşımla kod yazılır. Bu süreçte potansiyel güvenlik açıkları ve optimizasyon fırsatları dikkatle değerlendirilir. Derleme ve deployment aşaması, kontratın blockchain üzerinde yayınlanmadan önce kapsamlı testlerden geçirildiği kritik bir süreçtir. Kontrat önce test ağlarında denenir, gas optimizasyonu yapılır ve güvenlik testlerinden geçirilir. Mainnet'e deployment öncesi son kontroller yapılır ve gerekli güvenlik önlemleri alınır.
Kontrat yayınlandıktan sonra performans ve güvenlik açısından sürekli izlenir. Fonksiyon çağrıları, eventler ve state değişiklikleri takip edilir. Gerektiğinde güncelleme yapılabilmesi için proxy patternler kullanılır ve state migration planları hazırlanır. Kontratın yaşam döngüsü sonunda güvenli bir şekilde sonlandırılması da önemli bir aşamadır. Smart Contract mimarisi ve tasarım prensipleri. Smart Contract'ların güvenli ve verimli çalışması için sağlam bir mimari tasarım gereklidir. Bu tasarımın temelinde kontrat durumunu yöneten state variables, işlevselliği sağlayan fonksiyonlar ve olayları izleyen eventler yer alır. State variables, kontratın durumunu blockchain üzerinde kalıcı olarak saklar ve bu veriler storage veya memory'de tutulabilir. Fonksiyonlar, kontratın davranışını belirleyen temel yapı taşlarıdır. View ve pure fonksiyonlar, state'i değiştirmeden veri okuma işlemleri yaparken, payable fonksiyonlar, kripto para transferi içeren işlemleri gerçekleştirir. Internal ve external fonksiyonlar, kontratın diğer kontratlarla ve kullanıcılarla nasıl etkileşime geçeceğini belirler. Eventler, kontrat state'indeki değişiklikleri izlemek ve dApp'lerle entegrasyon sağlamak için kullanılır. Eventlerin doğru kullanımı, gas optimizasyonu açısından da önemlidir. Modifiers ise kod tekrarını önleyen ve güvenlik kontrollerini merkezi bir şekilde yöneten yapılardır. Güvenlik prensipleri ve önlemleri. Smart contract güvenliği en kritik konuların başında gelir. Reentrancy saldırılarına karşı koruma için Checks Effects Interactions pattern'i kullanılır. Bu pattern, önce tüm kontrollerin yapılmasını, sonra state değişikliklerinin gerçekleştirilmesini ve en son external çağrıların yapılmasını öngörür. Access control mekanizmaları, kontrat fonksiyonlarına erişimi düzenler. Role-based access control, multisig mekanizmaları ve time lock'lar yaygın kullanılan güvenlik önlemleridir. Integer overflow ve underflow saldırılarına karşı SafeMath kütüphanesi kullanılır ve tüm aritmetik işlemler güvenli bir şekilde gerçekleştirilir. Gaz optimizasyonu, kontratların ekonomik ve verimli çalışması için önemlidir. Storage planlaması, loop optimizasyonu ve batch işlemler gaz maliyetlerini düşürmek için kullanılan tekniklerdir. Eventlerin doğru kullanımı da gaz optimizasyonuna katkıda bulunur. Smart Contract uygulama alanları. Smart Contract'lar finanstan tedarik zincirine, dijital varlık yönetiminden kurumsal yönetişime kadar geniş bir yelpazede kullanım alanı bulur. Finansal uygulamalarda DeFi protokolleri merkezi olmayan borç verme platformları, DEX'ler ve yield farming mekanizmaları oluşturmak için smart contract'ları kullanır. Tokenizasyon süreçlerinde ERC 20 ve benzeri standartlar kullanılarak çeşitli varlıklar dijital forma dönüştürülür.
Dijital varlık yönetiminde NFT'ler özel bir yere sahiptir. ERC 720 standardı kullanılarak oluşturulan NFT'ler, sanat eserlerinden oyun içi varlıklara kadar çeşitli dijital varlıkların temsil edilmesini sağlar. Gaming ve Metaverse uygulamalarında smart contract'lar oyun içi ekonomileri yönetir ve varlık transferlerini güvence altına alır. Kurumsal dünyada tedarik zinciri yönetimi smart contract'ların önemli kullanım alanlarından biridir. Varlık takibi, kalite kontrol ve otomatik ödemeler smart contract'lar aracılığıyla gerçekleştirilir. Gayrimenkul sektöründe mülkiyet tokenizasyonu ve kira sözleşmeleri için smart contract'lar kullanılır. Smart contract geliştirme. Best Practices. Güvenli ve etkili smart contract geliştirme, sağlam bir metodoloji ve best practice'lerin takibini gerektirir. Kod kalitesi açısından modüler yapı ve solid prensipleri önemlidir. Kodun anlaşılır ve bakımı kolay olması, uzun vadeli sürdürülebilirlik için kritiktir. Test coverage, smart contract güvenliğinin temel taşlarından biridir. Unit testler, integration testler ve fuzz testing kullanılarak kontratın farklı senaryolarda nasıl davranacağı test edilir. Formal verification ise matematiksel olarak kontratın doğruluğunu kanıtlamak için kullanılır. Audit süreci, bağımsız uzmanlar tarafından kodun incelenmesini ve güvenlik açıklarının tespit edilmesini sağlar. Vulnerability scanning ve penetration testing ile potansiyel zafiyetler belirlenir. Bug bounty programları ise topluluk tarafından güvenlik açıklarının bulunmasını teşvik eder. Gelecek trendleri ve inovasyon alanları. Smart contract teknolojisi sürekli evrilmekte ve yeni kullanım alanları ortaya çıkmaktadır. Layer 2 çözümler ve cross-chain interoperability, ölçeklenebilirlik ve blockchain arasında iletişim sorunlarına çözüm getirmeyi hedefler. Zero Knowledge Proofs ve Quantum Resistance, gelecekteki güvenlik tehditlerini adresleyen önemli gelişme alanlarıdır. Yeni uygulama alanları arasında sosyal finans, karbon kredileri ve fikri mülkiyet yönetimi öne çıkar. Kamu hizmetlerinde smart contract kullanımı da giderek yaygınlaşmaktadır. Regülasyon ve standardizasyon alanında endüstri standartları ve uyum araçları geliştirilmekte, yasal çerçeve netleşmektedir. Düşündürücü sorular 1. Smart contract'ların güvenliğini artırmak için hangi yeni teknolojiler ve metodolojiler geliştirilebilir? Bu teknolojiler mevcut güvenlik açıklarını nasıl adresleyebilir? 2. Cross-chain smart contract'lar nasıl tasarlanabilir ve bu sistemlerin güvenliği nasıl sağlanabilir? Farklı blockchain'ler arasındaki iletişim ve güven nasıl tesis edilebilir? 3. Smart contract'ların yasal statüsü ve regülasyonu konusunda nasıl bir çerçeve oluşturulmalıdır? Bu çerçeve inovasyon ve güvenlik arasındaki dengeyi nasıl sağlayabilir?